Evet arkadaşlar merhabalar. Yine mobilyacımıza geldik, Fahrettin ustama. Maşallah e, arabada bayağı bir ilerleme var. Şu ustamın çalıştığı bizim mobilyanın üst, e, başüstü dolaplarının kapakları şu an yapılıyor. Kolay gelsin. Merhabalar.
Sağ olun.
Şurada büyük çırak var.
<laughs> Çırak.
<laughs> Merhabalar.
Tek çırak aslında.
Tek ve büyük. <laughs>
En sevilen çırağı.
Aynen, en sevilen tek. Rakipsiz. Evet arkadaşlar, e, geçen gelmiştik, göstermiştik size mutfak dolabımızı ama bu hafta ustam e, bir kat daha vernik atmış. Çok efsane bir şey olmuş. Mutfak dolabımız, tezgahımız. Şurada çekmeceler olacak. Şurada küçük depolama alanları, tencere, tabak için. Şöyle. Sonra geçen hafta başüstü dolaplarına vernik atılmamıştı. Bu hafta vernikleri atılmış. Gayet güzel bir şekilde. Işıl ışıl. Şöyle diğerini de gösterelim. Burada tabii ışık farkı olduğundan dolayı böyle değişik bir tondaymış gibi görünüyor ama aynı ağaç. Aynı ton aslında. Burada da <clears throat> koltuğumuzu oturtacağımız stand var. Ee, kol, e, koltukları şu karşıya oturtacağız. Ee, birbirine bakacaklar. Ortada masamız olacak ve e, yatağa dönüşebilir bir şey olacak. Evet, durum budur. Banyoyu, he, banyoda da vardı bir ilerleme. Banyoyu da gösterelim. Banyoda arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, geçen hafta sadece tezgah e, şu evyenin olduğu yere oturtmuştu ustamız. Bu hafta şu alt kısmı da yapmış. Böyle küçük küçük her yere ilaveler var, çalışmalar. Şu tavan aslında ışık dolayısıyla çok net görünmüyor ama tavanın da tonunu görebiliyorsunuz. Evet. Şimdi evet. Fahrettin Ustam kolay gelsin.
Çekmeceleri yerleştiriyoruz.
Merhabalar. O çekmecelerimiz güzel, harika. Frenli, değil mi?
Evet, fren.
Süper.
Bir bakın.
Evet.
Evet. Çekmecelerimiz de bu şekilde frenli. Gayet güzel.
İkisinin ölçüsü birbirine yakın.
He, e, o yüzden
İnşallah yanlışını ortaya takmamışız.
inşallah karıştırmamışızdır diyorsun. <laughs> Karışmamış gibi görünüyor. Evet, karışmamış. Harika. Ustam eline sağlık.
Şimdi de makineyi çalıştıracağız.
on numara olmuş. Şimdi
Biraz ses yapacak makine.
yok, sıkıntı yok. Benim gibi bilmeyenler için makinenin adı nedir? Ne işe yarar?
C N C router.
Efendim?
C N C router hem üç boyutlu işleme yapıyor. Bu yandan işlemesi yok.
Ha.
Üç eksenli bir makine.
Ha. Oo. C N C roll.
Spindle motor takılı üstünde.
Bu tavandaki işleme mi?
Efendim?
Bu tavandaki işleme için mi?
Yok, bu şey, e, dolabın, diğer dolabın, dördüncü dolabın yan parçalarını kesiyor. Bir de banyodakinin kapaklarını kesecek.
Ha, yan parçaları. Sen çizimini yaptın oradan.
Efendim? Şimdi yaptım.
Çizimi yaptın.
Bilgisayarda gösterebilirim.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ustamız e, çizimleri gösterecek bize. Aa evet, orayı da göstermedik. Kolay gelsin yeniden. Arkadaşlar bunlar da e, koltuklarımız. E, koltuklarımızın iskeleti. Bunlar da monte edilecek inşallah. E, bugün yarın. Şöyle ustamızın e, yaptığı çizimleri gösterecek bize şimdi. Şöyle.
Şimdi makinemizin işliyor olduğu kesim parçalarımız burada.
Hı hı.
Pembe olan gözüken.
He, evet.
Bu da araç için kesimimiz diğer parçalar. Mesela şu sahanlık, o basamak çıkıntı.
Hı hı, evet.
Koltuk hesabını burada yapmıştım. Mutfak tezgahımız.
Mutfak tezgahımız.
Mutfak tezgahının önü.
Hı hı.
Ya bu gibi kesimleri ben C N C'de yapıyorum.
Süper.
Daha temiz çıkıyor.
Yani kusursuz değil mi?
Aynen, milimetrik çıkıyor.
Aynen, harika, harika.
Bu şekilde hazırlıyoruz. Programımızın adı ArtCam. Kullanmak isteyenler için.
Ha, ArtCam. Evet, sen Pro'sunu almışsın.
Evet.
<laughs> Tamam. Bunun bedava versiyonları da vardır herhalde.
İş görmüyor.
İş görmüyor.
İş görmüyor.
Ee, anladım. Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, ustamızın çizimlerini gördük. Şimdi gidip makineye bir daha bakalım.
Evet.
Bakalım makinamız nasıl çalışıyor. Bu arada aracın dış görüntüsünü yeniden şöyle bir çekelim. Şu tarafta bir havalandırma camımız var. Evet, bir tane de burada var. Yatağın orada.
Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle makinamızın da çalışmasını gösterdik. Tabii ortalık toz duman oldu. Evet. İnşallah daha sonra yine gelişmelerle gelişmelerden sizi haberdar edeceğim.
Ha,
Paylaşmaya devam edeceğim. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir de neydi şu YouTuber'ların meşhur ıı, söylediği şey? Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Hmm. Evet. Ha, o da oraya mı yapılacak?
Aynen. Kapağı olacak.
Tam bir daha koyar mısın? Tam şöyle bir tutuver. Harika görünüyor. Evet arkadaşlar. Evet, o parça da orada o şekilde duracak.
Daha tam yerleşmediği için güzel gözükmüyor. <laughs>
Evet, teşekkürler. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.